Herkese selamlar. Bugün sizlere anlatmak istediğim ürün, benim de bir yıldır kullanmış olduğum Held markasının yazlık motosiklet botu olan Held Marick Urban. Lütfen videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Held Marick Urban normal motosiklet botlarının tasarımının dışında bir tasarıma sahip. Firma tarafından da belirtildiği üzere kendisi aslında spor ayakkabı sneaker kategorisinde değerlendiriliyor. Bu sayede de günlük kıyafetlerinize ve gündelik yaşam formlarınıza uyan bir yapısı mevcut. Ayakkabımızın dış kabuğunda kullanılan malzeme ise sentetik amara mikrofiber karışık bir deri. İç tarafında ise kullanılan malzeme yumuşak polyester bir astar. Ayakkabımızın her iki tarafında bulunan delikli yapılar sayesinde hava alışverişi sağlanmış. Yine parmak uçlarında bulunan sert malzeme ile birlikte vites geçişlerinde ayakkabının yıpranması daha az seviyeye indirilmiş. Yine parmak uçlarında ve topukta kullanılan sert malzeme ile buralarda bir koruma sağlanmış. Bilekte ise daha yumuşak bir malzeme ile sağlanan koruma mevcut. Ayakkabımızı giyip çıkarmak gayet basit. Cıplı bir yapı altında bulunan uzun fermuarımız ile birlikte ayakkabıyı giyip çıkarabiliyorsunuz. Bağcık sistemi ile de ayağınıza göre darlığını veya bolluğunu ayarlayabilmeniz mümkün. Tabanımızda ise kullanılan malzeme kauçuk bir taban. Ayakkabımız N13634 kodlu bir koruma sertifikasına da sahip. Ben Held Marick Urban motosiklet botunu bir senedir kullanıyorum. Daha çok uzun sürüşlerde kullandım. Şehir içinde kısa sürüşlerde de kullandığımda herhangi bir sorun teşkil etmedi. Ayakkabıyla uzun yürüyüşler de yaptım. Ayağımı yoran ya da normal bildiğimiz spor ayakkabılardan farklı, onu ayıran herhangi bir noktası bulunmamakta. Yazlık diye geçen bir model ama kışın da giyebiliyorsunuz. Ben kışın da kullandım. Soğuğu yine çok az seviyede geçiriyor. Hatta şu an Kasım ayının akşam soğuklarında da giyiyorum ve ayağım gayet içinde sıcak kalıyor. Dediğim gibi bir senedir kullandığım bir bot. Sadece şöyle göstereyim. Sol tarafta vites değiştirme bölümünün dışında bir yerden vites değiştirdiğim için ilk zamanlar aslında üstündeki kabukta ufak bir yıpranma oldu. Onun dışında herhangi bir sorun yaşamadım. Tabii ki de aslında sağlıklı olan parmak uçlarınızla vitesi değiştirmek. Ben böyle biraz da eklem yerinden vitesi değiştirmişim. Bu hem benim aslında parmaklarımda da ufak bir ağrı yaptı hem de botta bir yıpranmaya sebep oldu. Bu da dediğim gibi yine benden kaynaklı bir problem aslında. Onun dışında ayakkabıyla alakalı herhangi bir problemim yok. Ben normalde 43 numara ayakkabı giyiyorum ama kendisi 44 numara. Burada yine ayağınıza göre numaralarda biraz farklılık olabilir. Held Marick Urban ile anlatacaklarım bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Siz de bu ayakkabıyı kullanıyorsanız yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.